Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen o sancak.
Sönmeden yurdumun üstünde tüten sancak o benim milletimin. Yıldızdır parlayacak o benim dir o benim milletimin dil ancak.
Çatma! Kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Merhaba öğretmenim, merhaba arkadaşlarım. Her ne kadar beraber olmasak da bayramlarımızı tek bırakmayalım. Bu bayram bizim bayramımız. Okulda olmasak da evlerimizde kutlayalım. Koronavirüs bizleri evlere bağlayabilir ama bayramlarımızdan uzaklaştıramaz. Evde kal Türkiye.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Bugün yirmi üç Nisan, toplandı bütün vatan. Millet Meclisimize Atatürk oldu başkan.
Kaldırdı Asya yurdu, Yılmaz bir ordu kurdu. Türk'ün şanlı sesini dünyalara duyurdu.
Samsun'dan güneş gibi doğdun sen Atatürk. Düşmanı yurdundan kovdun sen Atatürk.
Arkadaşlar sevinelim. Hep gülelim, eğlenelim. Sıkılmasın hiç canımız, çünkü bugün bayramımız.
Bakın güneşe bakın, nasıl gülüyor bize. Tarihten armağandır bu bayram hepimize. Bugün kuşlar bile şen, ya çiçekler ne güzel. Her şey bugün daha hoş, bugün her günden güzel.
Bizim için harcanan, boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
yirmi üç Nisan günü bayram yapar çocuklar. yirmi üç Nisan günü büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstünü.
bin dokuz yüz yirmide duyuldu halkın sesi. Açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi.
Bugün edildi ilan yeni bir Türk devleti. Bundan yirmi üç Nisan sevindirir milleti.
Bu gelen bizim bayram. Yükseldi bak günümüz. yirmi üç Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bir teşekkür bizlere, bu günleri verene.
Bir vatan bırakın, Biz çocuklara ıslanmış olmasın gözyaşlarıyla. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar.
Dünyaya geldim bir kere,
Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi cihan dinlesin. Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi cihan dinlesin. Hürriyeti armağan etti bana atam. Ellerimle yükselecek emanet vatan. Bayrağım gözüm alem parlıyor. Kalbimden aldım güçleri. Açtı bize yolu Mustafa Kemal. Yüz yaşında egemenliğim benim. Açtı bize yolu Mustafa Kemal. Yüz yaşında egemenliğim benim. Ben Türk çocuğum, yer inlesin. Hey!